Ey salik, ey mürid, ey mürid-il hak. Madem diyorsun faniyim, fani olan istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Baki olanı isterim, sermet olanı isterim, ebed olanı isterim. Madem bir gönlüm var, bir sevgili lazım. Rabbimi sevgili yaparım. Ben seven olurum, o sevilen olur. Ben aşık olurum, o maşuk olur. Verhum, o zaman ondan başkasından yüz çevir. Ağyardan sakın, yara git yakın. Yarın huzuru olsun durağın. Olsun durağın. Ve madem sevgiliye yöneldin, sevgiliye güven. Çünkü sevgi ne esası üzerine kurulur Molla Abdullah? Güven duygusu üzerine. Sevgi ne üzerine kurulur? Güven duygusu üzerine kurulur. O zaman sevgiliye güven ve <clears throat> de ki ve ufavvidu emri ilallah. Ben işimi Rabbime ısmarladım söyle.